Gel, gel.
Doyuran Kareler, sokak hayvanlarına mama alınması karşılığında düğün, portre ve kurumsal fotoğraf çekimleri gerçekleştirdiğimiz bir sosyal sorumluluk projesi. Bugüne kadar 100'e yakın fotoğraf çalışması gerçekleştiren Doyuran Kareler, çok önemli bir başarıya da imza atarak neredeyse Türkiye'nin her noktasına 50 tondan fazla mama gönderimi gerçekleştirdi.
Doyuran Kareler beni çok heyecanlandıran bir sosyal sorumluluk projesi. Bu proje şöyle işliyor. Efendim siz güzel portre fotoğraflarınız, düğün fotoğraflarınız, kurumsal fotoğraflarınızı çektirmek için arıyorsunuz. Ve profesyonel çok tatlı fotoğraf ekibi geliyorlar. Sizin fotoğraflarınızı çekiyorlar ama bunu sokak hayvanları için mama karşılığında yapıyorlar.
Şimdi Doyuran Kareleri herkes duydu mu bilmiyorum ama Doyuran Kareler şahane bir proje.
Bugün Şanslı ve ben çok güzel bir projede yer aldık. Savaş Bey bizim güzel güzel fotoğraflarımızı çekti. Bu proje Doyuran Kareler.
Gerçekten çok keyifli ve çok güzel fotoğraflar çekiyorlar. Çok profesyonel bir ekip. Çok güzel fotoğraflarım oldu sayelerinde.
Ben içinde bulundum. Benim şahane portre fotoğraflarım var artık.
Doyuran Kareler'de fotoğraflar çektiriyoruz. Bu çektirdiğimiz fotoğraflar sayesinde pek çok sokak hayvanının karnı doyuyor.
Şahane bir fotoğrafçımız var Savaş. Şahane de bir asistanı var Cihan. Onlar sayesinde hem çok eğlenebilirsiniz hem de gerçekten elinizde daha önce hiç bulunmayan güzellikte ve profesyonellikte fotoğraflarınız olabilir. Bence bir düşünmeye değer. Bence herkes hayatında bir kere bunu denemeli diyorum.
Çok sayıda ünlü sanatçının destek verdiği Doyuran Kareler, ulusal basında da sıkça kendinden söz ettirmeyi başardı.
Size bir sosyal sorumluluk projesinden bahsetmek istiyorum şimdi. Adı Doyuran Kareler. Doyuran Kareler'de gelin ve damat fotoğrafçıya poz veriyor. O pozların ücreti fotoğrafçıya değil de sokak hayvanlarına gidiyor. Verilen poz kadar kedi ve köpekler için mama alınıyor.
Çok güzelsin sen. Çok güzelsin. Bunun adı Çakır. Uzun yıllardır burada bizimle yaşıyor.
Çakır gibi birçok sokak köpeği yiyeceğe muhtaç. Bunun için de bir sosyal sorumluluk projesi hayata geçirildi. Evlenecek çiftler düğün fotoğraflarını mama karşılığında çektiriyor. Yani fotoğrafçıya verilecek ücretle sokak hayvanlarına mama alınıyor.
Evlenirken sokak hayvanlarını doyurmak ister misin sloganıyla ortaya çıkan Doyuran Kareler, gelin ve damatların en çok tercih ettiği fotoğraf projelerinin başında yer aldı. Bugüne kadar 70'ten fazla çiftin düğün fotoğraflarını çeken Doyuran Kareler, düğün fotoğraflarını en anlamlı şekilde ölümsüzleştirirken sokak hayvanlarını da bol bol doyurmuş oldu. Yoğun talep üzerine çalışma alanına portre ve kurumsal fotoğraf çekimlerini de dahil eden Doyuran Kareler, fotoğraf çekimleri karşılığında 50 tondan fazla mamayı sokak hayvanlarına ulaştırırken tüm bilgi ve görsellerini de sosyal medyada paylaştı.
Yepyeni bir projeyi hayata geçiren Doyuran Kareler, İstanbul, İzmir ve Ankara'da düzenleyeceği mama karşılığı fotoğraf kurslarıyla hem sokak hayvanlarına daha fazla mama göndermek hem kendi gönüllü fotoğrafçılarını yetiştirmek için de kolları sıvadı. Doyuran Kareler olarak en büyük hedefimiz gerek fotoğraf çekimlerinde gerekse eğitim çalışmalarında sokak hayvanları için bugünden yarına kalıcı bir proje olmak. Destek veren tüm hayvansever dostlara yürekten sevgiler.